Ve üstelik leylekler için yuva bile yapıldı. Keşke de yiyebilen biraz önceki köpek de parçalamış hayvanı. Mideniyi. Herhangi bir şey gözükmüyor değil mi? Öyle hani vurulma falan filan gibi. Yani herhangi bir şekilde vurulma falan gibi bir iz yok. Yani dolaşmaz etrafında. Hayvan deyip geçme, bak görüyor musun? Bütün arkadaşları yukarıdalar. Düzgün yap ya. Değil mi? Şeyler sözüm ona leylekler için yuvalar yapmış. Demirli'de şehir çöplüğünün hemen alt tarafında, özellikle yüksek gerilim hatlarının bulunduğu alanda, şu gördüğümüz alanda leylekler hemen hemen her sene yaklaşık bir 5-6 senedir sanıyorum burada sürüler halinde kalıyorlar. Göç yolu olmasına rağmen leyleklerin birçoğu burada kalıyor, kalmaya devam ediyor. Kışın da burada kalıyor. Dolayısıyla bu işlerle ilgilenen kurumlar bu leylekler için gerekli konforu sağlıyor veya sağladığını söylüyor. Geçen sene de aynı şeyler olmuştu. Geçen sene de yine leyleklerin bir kısmı bu yüksek gerilim hatlarından doğan o kaçaklar sebebiyle ölmüşlerdi. Bu sene şimdi yine aynı şeyi yaşıyoruz. Geçtiğimiz sene bakarsanız veya gösterirseniz yukarıda tellerin üzerinde ölü vaziyette telde kavrulmuş bir leylek daha var. Demek ki söz verilen izolasyon yapılmadı. Şimdi bu kocaman direğin üstüne bir leylek için yuva yapmış olmak, her şeyi kontrol altına almış olmak olmuyor. Demek ki sadece yuva yapmakla da olmuyor. Demek ki o hayvanların ölmemeleri, telef olmamaları için gerekli izolasyonun yapılması lazım. Buradan kaldırıp bu leylekleri bir başka yere götürme şansımız yok. Onlar burayı yaşam alanı olarak seçmişler. Dolayısıyla yardımcı olmamız gerekiyor. Ve yetkililerin artık sadece yaptık ettik değil de gerçekten bu işi becermelerini bekliyoruz. Yazık oluyor doğaya, yazık oluyor hayvanlara.